İstediğinizi aldınız. Şimdi çekilin.
Çekilin şimdi. İstediğinizi aldınız. Az öncenin şiirinde çırılçıplak doğurdum. Ve doğdum. İçinizden biriyle bulutların göğüne kuşları doldurdum. Yanaklarım yanıverdi ateşten. Gözlerim yuvasından çıktı. Bütün olacaklar sırtını döndü. Dünyanın altı üstüne çıktı. Hey ya, ha, hey ya. Dünyanın altı üstüne çıktı. Seninle bütün yolları yürüdüm demek istedim. Seninle hiç yürümedim. Saydım mı yıldızları? Güneşi bırakıp izole kutusuna. Sövdüm mü astarı istenen yüze? Söv! Reenkarnasyon yüzünden <laughs> piç doğacakmışım. He. He ya. He. Gözlerimi doğurabilirsin. Tamam. Ay parçası sessizliğin geri döndüğünde. Sana en asgari sürede bütün yolları ezberletirim. Ruhun duymaz. Ay ışığını cebine koyarım. <laughs> Ruhun duymaz. Duymaz ruhun. Yalancının mumu sonsuzluk ve susuzca. Şafak sayıyor atmaca kuşu. Doğruluk hak getire. Bir aşk doğması değil sözlerim. Sonsuzluk uzunca senden sonra, sonra senden. Belirtisiz hüzünleri koynuma aldım. Koynumdaki gümüş gerdanlığı sattım. Dedim gitme, gitme. Ah, az önce, <laughs> az önce şeytana musallat oldu şiir. He, he ya, az önce. Evet, az önce şeytana musallat oldu şiir. He.